Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Daha öncesinde size mStar nasıl kayıt olur onu göstermiştim. Şimdi nasıl indirilir onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar ilk olarak bu linki kopyalayıp yapıştıracağız. Şimdi kopyalıyorum. İndirme linkimiz bu bizim. Burada Netmarble çıkıyor. Ben daha öncesinde bunu indirdiğim için bir daha indirmeyeceğim. Çok uzun sürüyor çünkü size bekletmek istemiyorum. Size sadece kurulumunu göstereceğim ben. Buradan Naver hesabımıza giriyoruz şimdi. Ben Facebook'ta girmiştim. Şimdi buradan Game Start'a basıyoruz arkadaşlar. Karşımıza böyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Bu turuncu yere tıklıyoruz. Aşağıda iniyor zaten hemen. Ona tıklıyoruz. İndir diyoruz ve bitti diyoruz. Sonra bunu kapatıyoruz. Tekrar Game Start'a tıklıyoruz arkadaşlar. Uygulamayı aç diyoruz. Ve şu an kurulum yapacak. Sol taraftaki yazıya tıklıyoruz arkadaşlar. Şimdi burası dolacak. Evet, şu anda doluyor. Az kaldı. Açılıyor şimdi. Biraz yavaş. Şu an hala beklemeye devam ediyorum. Şimdi buna next diyoruz. Şurayı kabul ediyoruz ilk baştakini. Next diyoruz. Tamam diyoruz. Tamam diyoruz. Şu an yükleniyor. Tıklıyoruz buraya. Bunları yaptıktan sonra mStar açıldı şu an arkadaşlar. Kapatıyoruz. Şimdi arkadaşlar ilk Netmarble'ı yüklediğimiz sayfayı açıyoruz. Şimdi C'ye ya da D'ye nereye indirdiyseniz mStar'ı orayı açıyoruz arkadaşlar. Ben C'ye atmıştım. Burada Club mStar yazıyor. Oraya tıklıyoruz. Bunların hepsini o klasöre atıyoruz arkadaşlar. %17'ye kadar yüklendi benim şu an. Bekliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi benimki dolmak üzere. Ve tekrardan mStar sayfasına giriş yapacağız bu arada.
Evet, şu an hala devam ediyoruz. Değiştir diyoruz. Tamam, şimdi bitti arkadaşlar. Buradan tekrar Game Start'a tıklıyoruz. Evet, tekrardan uygulama aç diyoruz arkadaşlar Game Start'a bastıktan sonra. Evet, mStar açıldı. Burası dolacak arkadaşlar. Ondan sonra giriş yapabilirsiniz. mStar yüklendi, doldu. Buradan nasıl giriş yapacaksınız onu göstereceğim. Çünkü buraya tıkladığımda olmuyor arkadaşlar. Yine böyle bir sayfa çıkıyor. mStar'ın sayfasından giriyoruz. Ne yazık ki. Tekrar Never'a tıklıyoruz. Kullanıcı adınızla şifrenizi yazıyorsunuz. Ya da Facebook'la girdiyseniz eğer Facebook'la giriş yapıyorsunuz. Tekrar böyle bir sayfa açılıyor. Game Start diyorsunuz. Uygulamayı aç diyorsunuz arkadaşlar ve mStar açılıyor artık. Buradan kullanıcı adınızla şifrenizi girip Game Start diyebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde oyunumuz açılıyor. Artık böyle giriş yapabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için herkese çok teşekkür ederim. Like'lerinizi bekliyorum. Herkese şimdiden çok teşekkürler. İyi günler dilerim.